Gülmeme challenge. Olmadı. Heh. Ya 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 ya. İlerletelim arkadaşlar. Buraları herkes biliyordur. Arkadaşlar ben bunları pek hoşlanmıyorum aslında. Bak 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 bak. Aferin. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Biliyorum bazılarınız diyor ki çok kısa video yapıyorsun. Biraz uzat diyor size. Bugün bir sürprizim var. Bugün kaç tane video çekeceğim daha? Söyler misiniz bana? Neyse görüşürüz. Bay bay. Hey sen, hey sen. Videoya abone olup like atmayan kişi. Hey sen. Videoya like at, abone ol. Bildirimleri aç. Çabuk. Türkiye'nin en büyük kanalı olalım. Enes Batur'a geçemeyiz ama yine de çok büyük bir kanal olalım. Hey sen. Çabuk at. Ferit et. Bilmem ne. Onu bırak. Beni at.